Merhabalar sevgili öğrenciler. Ben uzman psikolojik danışman ve rehber öğretmen Özgenur Korkın. Bugün sizlere LGS tercihi yaparken hangi kriterlere dikkat etmeniz gerekiyor? Hangi kriterler sizi öncelikli olarak istediğiniz okula yerleştirecek? Bunlardan bahsetmek istiyorum. İlk olarak bildiğiniz gibi iki çeşit yerleştirme sistemi var LGS'de. Öğrenciler sınav puanıyla yerleşecek dahi olsalar her öğrencinin ilk başta yerel yerleştirme tercihleri alınır. Bu yerel yerleştirme tercihleri puanla yerleşen öğrenciler için etkisizdir. Yani Milli Eğitim öğrencileri ilk başta puanlarına göre yerleştirmeye çalışır. Ve siz bu puanla eğer yerleşebiliyorsanız sizin adrese dayalı tercihleriniz bir şey ifade etmez. Yani bu bir değerlendirmeye alınmaz. Ancak eğer merkezi sınav puanınızla yerleşemediyseniz bu durumda adrese dayalı tercihlerinize dönülür ve o tercihlerinize göre bir okula yerleştirmeniz yapılır. Tabii burada bir parantezde belirtmekte fayda görüyorum. Eğer öğrenci sınav puanıyla herhangi bir tercihte bulunmadıysa, bulunmak istemediyse bu durumda öğrencinin LGS sınav puanı herhangi bir etkide bulunmadan, böyle bir yerleştirmeye tabi tutulmadan öğrenci doğrudan tercih ettiği adrese dayalı okullar üzerinden yerleştirilir. Şimdi gelelim yerleştirme kriterlerine. Merkezi sınav puanıyla yapılan yerleştirmede ilk olarak öğrencilerin puan üstünlüğüne bakılıyor. Yani bir öğrenci başvuran iki öğrenci arasında puanı yüksek olan oraya daha öncelikli olarak yerleşiyor. Peki puan eşitliği varsa, yani virgülden sonrası dahi eşitse puanların neye bakılıyor? Bu durumda okul başarı puanına bakılıyor. Okul başarı puanı dediğimiz şey bizlerin 8, 7 ve 6. sınıfta öğrencinin yıl sonu puanlarının aritmetik olarak bulunması, aritmetik ortalamasının alınmasıyla beraber elde edilen puandır. Yıl sonu puanı, okul başarı puanı. Bu okul başarı puanının virgülden sonraki 4 basamağına bakılır. Eğer burada da bir eşitlik varsa bu durumda öğrencilerin burada da bir eşitlik olması halinde bu kez öğrencilerin sırasıyla önce 8. sınıf, sonra 7. sınıf, sonra 6. sınıf yıl sonu başarı puanları karşılaştırılır. Ve bu puanlar 8'de öğrencinin yüksekse 8'de yüksek olan öğrenci kazanır. Ancak 8'de eşitlik varsa bu kez 7'ye bakılır. 7'de de eşitlik varsa bu kez 6. sınıf başarı puanına bakılır. Diyelim ki burada da bir eşitlik var. Bu durumda kriterimiz ne olacak? Bu durumdaki kriterde, yani bir sonraki kriterimizde öğrencilerin devamsız gün sayılarının azlığıdır. Yani bu kadar şeyin eşit olması halinde öğrencilerden hangisinin daha az devamsızlık yaptığına bakılır. Daha az devamsızlık yapmış olan bu durumda daha öncelikli olarak ilgili okula yerleşir.
Bu kriterlerin de eşit olması halinde ki çok çok düşük bir ihtimalden bahsediyoruz. Bu kadar şeyin eşit olması halinde tercih önceliği kriterine bakılır. Bu okulda öğrencilerden hangisi kaçıncı sıraya yazdı? Birinci sıraya yazan öğrenci ile ikinci sıraya yazan öğrenci arasında bu kadar kriter eşitliği varsa birinci sıraya yazan öğrenci okulu kazanmış olur. Eğer burada da bir eşitlik varsa son olarak yaşı küçük olma avantajına bakılır. Hangi öğrencinin yaşı küçükse o öğrenci bu okuldaki yerleşme şansını yakalamış olur. Ancak belirtmekte fayda var. Puan üstünlüğünde virgülden sonraki kısım birinci kriter olan. İkinci kriter olan okul başarı puanı. Yani 3 yıllık ortalamanın virgülden sonraki 4 tanesinin eşitliği ve sırasıyla 8, 7, 6'dan sonra 8, 7, 6'daki başarı puanlarının eşitliğinin hepsinin eşit olması çok çok düşük bir ihtimaldir. Yani veliler burada örneğin bir fen lisesini yazarken sisteme bir önceki fen lisesini eklesek mi eklemesek mi diye çok düşünüyorlar. Yerleştirme kriterlerinde tercih önceliği bayağı bir geri sırada. Bu nedenle kararı buna göre vermelerini ben tavsiye ediyorum yazarken. Son olarak hatırlatmam gereken ufak bir detay daha var. Ufak ama aslında çok önemli bir detay. Öğrencilerin geçen yıllarda merkezi yerleştirme puanıyla tercihlerinden 5 tane tercihte bulunabiliyorduk sınav puanıyla yerleşmede. Bu yıl bu tercih sayısı 10'a çıkarıldı. 10 tane farklı okulu öğrenciler tercih listelerine yer verebilecekler. Ve gelelim ikinci yerleştirme türümüze, yani adrese dayalı yerleştirmeye. Burada öğrencilerin merkezi sistemle 10 tane tercih hakları vardı. Burada 5 tane tercih hakları var ve bu 5 tercih hakkından ilk 3'ünü öğrenci kendi kayıt alanından yazmak durumunda. Ardından eğer isterse 2 tane de komşu kayıt alanından tercihte bulunabiliyor. Yerleştirme kriterlerine bakacak olursak adres önceliği birinci sırada, yani ikametgah adresinizin kayıt alanında olan okulu yazmanız en öncelikli yerleştirme kriteri adrese dayalı yerleştirmede. İkinci sırada az önce merkezide anlattığım okul başarı puanı var. Yine aynı şekilde 8. sınıf, 7. sınıf ve 6. sınıfta öğrencinin yıl sonu başarı puanlarının aritmetik ortalamasının alınmasıyla elde edilen puan virgülden sonraki 4 tanesine bakılacak şekilde yerleştirmenin ikinci kriteri olarak karşımıza çıkıyor. Burada bir eşitlik olması halinde ise öğrencilerin devamsız gün sayısının azlığına bakılıyor. Devamsız gün sayısı az olan öğrenci daha öncelikli olarak adresinde tercih ettiği okula yerleşme şansını yakalıyor. Yerleştirme kriterleri bu şekilde bu yıl LGS'de. Sorularınız olursa, sormak istediğiniz, merak ettikleriniz olursa yorumlardan ya da mailden bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.